Hepimizin de bildiği gibi hücrelerden oluşuyoruz. En küçük canlılık birimi hücre. Bir hücrenin içinde bir takım organeller bulunuyor. Çekirdeği var, ribozom, protein üretiyor. Çekirdek hücreyi yönetiyor. Mitokondri enerji santrali, lizozom sindirimi gerçekleşiyor ve sitoplazma dediğimiz kısımda da bütün metabolik faaliyetler yapılıyor. Yani hücrelerimizin her birinin bir görevi var. Ve vücudumuzda bu hücrelerden yaklaşık 40 trilyon var. Sağlıklı kalabilmemiz için, dokularımızın sağlıklı olabilmesi için önce hücrelerimizin sağlıklı olabilmesi gerekiyor. Bunun için de hücreye gerekli olan ham maddelerin, gıdaların ve enerjinin sağlanması gerekiyor. Bu enerji esnasında hücre enerjiyi kendisi üretiyor. Mitokondri dediğimiz organeli vasıtasıyla. Mitokondri enerji üretmeye başladıktan sonra bir takım atıklar oluşuyor. Bu atıklar, serbest radikal dediğimiz bu atıklar eğer ortamdan uzaklaştırılmazsa hücrenin diğer organellerine, lizozoma, çekirdeğe, hücrenin DNA'sına ve hücre zarına hasarlar veriyor. Bizim bu atıkları uzaklaştırmamız gerekiyor. Bu atıkları uzaklaştırabilecek mekanizması var hücrelerimizin. Buna biz antioksidan sistem diyoruz. Hücrenin mitokondrisinde bu var. Ama yediğimiz gıdalar, içtiklerimiz ve soluduğumuz hava ve maruz kaldığımız bütün kimyasallar o kadar çok serbest radikal üretimine neden oluyor ki bunları hücrenin içinden uzaklaştırmak için çok daha fazla antioksidan tüketmemiz gerekiyor. Antioksidan oluşturmamız gerekiyor. Ya da bu antioksidan sistemimize yardımcı olan gıdalar tüketimimizde olması gerekiyor. Eğer biz bu serbest radikalleri, metabolik atıkları uzaklaştıracak antioksidanları tüketemezsek hücre hasarlanıyor, işlevini yitiriyor ve bir müddet sonra ölüyor. Birçok hastalığın, özellikle başta nörolojik hastalıklar olmak üzere Alzheimer hastalığı, Parkinson hastalığı, damar tıkanıklığı sonucu oluşmuş bir felç, multiple skleroz ve aklımıza gelecek her türlü hastalık önce hücresel boyutta başladığı için hücrenin enerji santrali eğer doğru çalışmazsa, doğru çalışamazsa hücre işlevini yitirdikten sonra bu hücrelerin sayısı, boyutu arttıkça hastalıklar oluşmaya başlıyor. Bizim hastalanmamamız gerekiyor. Ya da var olan dokularımızın kendini yenilemesine olanak sağlamamız gerekiyor. Bunu yapabilmemiz için de hücrenin enerji santralinin doğru çalışması gerekiyor. İşte vücudumuzun antioksidan sistemlerine yardımcı olmamız lazım. Bunun için bol antioksidan içeren gıdaları tüketmemiz lazım. Eğer günlük tüketimimizde bunlar bulunmuyorsa buna yönelik özel olarak hazırlanmış bazı takviye gıda ürünleri de var. Yani bizim için en önemli şey hücrenin enerji santralinin bozulmaması, hücrenin işlevini yitirmemesi, hücrenin canlılığını koruması. Hücre doğru çalıştığında yapması gereken görevi doğru yapıyor. Doğru yaptığı için de hastalıkların oluşum süreci yavaşlıyor. Var olan hastalıklar da hücrelerimiz vasıtasıyla kendi kendini yavaş yavaş bir onarım süreci içerisine giriyor.
Peki ihtiyacımız olan bu antioksidanları nasıl vücudumuza almalıyız? Bir ilaç olarak mı ya da bir gıda olarak mı? Hücrenin içine girebilmesi için kesinlikle doğal yollarla beslenmemiz gerekiyor. Doğal gıdalarla. Antioksidanlar daha çok meyvelerde bulunuyor. Bu meyvelerin içerisinde aynı zamanda bir takım vitaminler ve mineraller de mevcut. Ancak şu anda bizim tüketimimizde olan meyveler, sebzeler, üretim aşamasından sebzenin toplanma, meyvenin toplanma aşamasına gelene kadar bir takım kimyasallara maruz kaldığı için ya da topraktan seracılık vasıtasıyla yılda çok kere ürün elde edilmeye çalışılmasından dolayı toprağın verim gücünün azalmasıyla birlikte meyvenin içindeki antioksidan, vitamin, mineral oranları da düştüğü için bizim bunları doğal ortamından elde edilmiş meyvelerle yapmamız gerekiyor. Günlük en az 3600 ORAC skoru kadar meyve tüketimi, antioksidan içeriği olan meyveler tüketmemiz gerekiyor. Günlük tüketimimizde bu bulunmuyorsa antioksidan içeriği yüksek meyve karışımlarından oluşan gıda takviyelerini kullanmamız çok daha yerinde olacaktır.